Bu e, salgının yönetimiyle ilgili illerde hıfzıssıhha kurullarının, il pandemi kurullarına gerekli bütün e, uzmanlık derneklerini, sivil toplum kuruluşlarını, tabip odalarını, diğer sağlık meslek örgütlerini, diğer ilgili bütün meslek kuruluşlarını katarak birlikte çözüm üretmek zorundayız. Bu sorunun üstesinden ancak hep birlikte mücadeleyle geliriz. Sağlık, Covid hastalığının mutlaka mesleki hastalık olarak kabul edilmesi ve bununla ilgili gerekli yetkililerin gerekli kanunları çıkarması gerekmektedir. Ayrıca kişisel koruyucu ekipman, hastanedeki çalışma koşullarımız, çalışma saatlerinin azaltılması, baktığımız hasta sayısının mantıklı hale getirilmesi çok önemlidir.
Sağlıkta dönüşüm programı yarattığı tüm sonuçlarıyla birlikte iptal edilmeli. Salgın biliminin öngördüğü üzere kamusal bir sağlık programı hayata geçirilmelidir. Koruyucu hekimlik sağlık hizmetlerinin öncelenmesi geçmişte kalmış bir nostalji değil, bugünün ve geleceğin sağlık perspektifidir. İlk adım olarak birinci basamak sağlık hizmetlerinin kamusal bir anlayışla yeniden düzenlenmesini, aile sağlığı merkezlerinin varlığı ve çalışanları ile birlikte kamu sağlık merkezi olarak tanımlanmasını ve acil olarak tüm A S M binalarının kamu eliyle temini ve onarımı ile ek sa- sağlık personeli ataması yapılmasını istiyoruz. Salgının yaygınlaştığı ve uzun süreceğinin yadsınamaz bir hale geldiği dönemde hekimler ve sağlık çalışanlarının çalışma sürelerinin altı saate indirilmesini, dinlenme yer ve zamanlarının pandemi göz önünde bulundurularak yapılandırılmasını ve yeterli sayıda kişisel koruyucu donanım sağlanmasını, bu hususta hiçbir aksama yaşanmamasını diliyoruz. Çalışma yaşamı, ulaşım, eğitim başta olmak üzere toplu bulunma ortamlarına dair insan yaşamını önceleyen, insan emeğinin değerini koruyan yasal ve idari düzenlemelerin hak kaybı yaratmadan en dezavantajlı yoksul kesimleri, emekçileri gözeterek ivedilikle yapılmasını bekliyoruz. Bu adımları atmayanların Covid on dokuz salgını ile mücadeleyi gerçekler üzerinden olağan dışı durum tanımıyla ve seferberlik ruhuyla karşılayamayanların, suçu vatandaşa, yükü hekimlere ve sağlık çalışanlarına yıkanların tarihsel sorumluluğunu her gün ama her gün hatırlatacağımızı buradan ilan ediyoruz.